Atasözleri ve deyimler. Bu konuda en iyi kaynak biliyorsunuz Türk Dil Kurumu'nun kaynakları. Toplum arasında bunların dışında Türk Dil Kurumu'nca kayda alınmamış bazı uydurma atasözleri ve deyimler de var. Bunlara da dikkat etmek lazım. Bunları da ayıklamak lazım. Toplum içinde atasözlerinin çok değeri var. Çünkü bir cümlelik atasözüyle veya işte 3-5 kelimelik bir atasözüyle siz hayatınıza yön verebiliyorsunuz. Veya bir konuda karar verecekseniz bir atasözü sizi o kararınızda etkiliyor. Bunu dikkatli, yani o atasözüne itimat etmek elbette ki toplumda çok kullanılan atasözleri var. Fakat onun dışında da istemediğimiz şekilde bizi yönlendirecek atasözleri de var. Bunlara dikkat edelim. Çokça var deyim ve atasözü olarak bunları belirtelim. Hakikaten ben önereceğim şey şudur. Türk Dil bu kitaplarını alıp sık sık okumalıyız. Sadece bunları değil, çocuklara da şunu söyleyeyim. Çocukların da eğitiminde bu atasözlerini anlayacakları şekilde, yani anlayacakları muhtevada olan deyimleri ve atasözlerini çocukken anlatmak çok değerlidir. Bir de çocuklara Türk bilmecelerini öğretmek çok önemli. Eğer siz Türk bilmecelerini öğretmezseniz zamanla o çocuklara Amerikan bilmeceleri öğretirler ve kültürümüzden uzaklaşırlar. Biz onun için atasözlerimize, deyimlerimize ve bilmecelerimize ve masallarımıza sahip çıkalım. Bunun içinde bir de masallar var. Sormadınız ama ben söyleyeyim. Masallar çok önemli. Çocuklar için özellikle o masalları dinleyen çocuklar zamanla o masalları, o destanları gerçek yaparlar. İşte onları gerçek yapmak için onları iyi öğretmek lazım. Çocuklara bol bol masal dinletmek lazım.